Oo, on dört yaşındaymış lan. Harbi mi? KASSADİN.
Vallahi.
Harbi diyor. Gördüğünüz gibi Void Creator arkadaşımız, kendisi on dört yaşında. Türkiye değil, dünya KASSADİN birincisi. Gördüğünüz gibi Void KASSADİN dünya birincisi. Asansız bayrakları as, dünya KASSADİN birincisi bizim takımda. Baba Challenger. Tak. Doç, Doç, Doç. on dört yaşında KASSADİN dünya World birincisi. KASSADİN, kimse tutamıyordu Kassadin'i. KASSADİN, KASSADİN, KASSADİN çalamadı. Belli oluyor ya. Bak benim üç sıfır üç, sen yedi bir, KASSADİN altı bir, bot lane. Oo!
Ya.
F F verdiler ya. Ne yapacaksın? Dünya KASSADİN birincisi var takımda. bir milyon Z var ve ben varım. Challenger Samet.
Aynen.
Ne bekliyorsun ki?
Ayağına rakan var.
<laughs> Bir de dayalı rakam var. Riot Games ne yapıyorsun ya? Bu ne? Çok adil bir eşleşme. Başarılar. Ulan bir de gank atacaktım. Pantheon'u nasıl kesiyorsun sen Kassadin'le? Aha gel gel. Gel gel. Gel. Baba oyuncu. Baba oyuncu ya. Oynadı ya. Ne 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 ne. Nereye gitsem kill anasını.
Ben bir daha değil.
Yukarıdan aşağı doğru kill alıyorum bak. Şimdi aşağıdan kill aldım. Pıt.
Kill.
Şuna da gir, şuna da gir. Gir gir. Gir tankla.
Ya ilk kuleyi ben alacaktım.
Bir tane daha vur. Helal.
Yakala yakala. Bu ne yapıyor lan bu?
Bu ne yapıyor lan bu? <laughs> Bu ne yapıyor lan bu? <laughs> Kardeş ne yapıyorsun? Kafama geldi.
Dalda.
Doç. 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 Ananı satayım.
Dodge.
bir milyon Z. bir milyon Z. bir milyon milyar Z. Uf. Kassadin'i görüyorum bak. on üç yaşında dünya World bir. Adam World bir. Bak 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 nasıl atlıyor. Üf. World birin oynayışı değişik. Çarı çok vuruyor World bir olunca ya. Hop danaya giriyoruz. Evet, dana bir milyon. Kurban bayramı yaklaştı. Danayı kestik. Kassadin'e yardım. KASSADİN beş V P beş atıyor. Oh oh. Geldim. Ananı satayım, beni tuttu Ares. Allahu Ekber.
Penta penta penta. Penta penta. Saldım.
Manası yok ki.
Dörtte dört. Sal. Ver la video. Video için. Vermedi be adam. Video için vermedi be. Aslansız bayrakları as. Dünya KASSADİN birincisi bizim takımda.